Bu videoda sizlere pivot tablolarınıza emoji nasıl ekleyebilirsiniz onu anlatacağım. Herhangi bir veri içeren hücreyi seçtim. Ekle insert sekmesine geldim. Pivot table diyorum ve tamama basıyorum. Yeni bir pivot tablo ekliyorum. Ürün adlarını satırlara attım ve satış miktarını bir ve iki kez değerlere atıyorum. Şimdi birincisini seçtim. Virgüle bastım. Binlik ayırıcı ile ayırdım. Bunları şimdi birbirlerine göre farklarını buldurmak istiyorum. Sağ tıkladım. Buradan değer gösterimi, farkı seçtim. Ve buradan alüminyum yerine öncekini seçiyorum ve tamam dediğimde her birinin bir öncekine göre farkını getirdi. Şimdi ben bu fark değerlerime emoji eklemek istiyorum. Bunları seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Hücreleri biçimlendir. Format Cells. Tıkladım ve ilgili iletişim kutusunu açtım. En alttaki isteğe uyarlanmışa geliyorum. Buradaki geneli siliyorum tür kısmına. Alt G R ve sekiz tuşlarına basarak köşeli parantez açıyorum. Köşeli parantez açtıktan sonra buraya renk on yazıyorum arkadaşlar. on rakamlı olacak şekilde Alt G R ve dokuz tuşuna basarak köşeli parantezimi kapatıyorum. Şimdi klavyemden Windows ile birlikte nokta tuşuna basıyorum ve emoji iletişim kutusunu açıyorum. Şuradaki alanın üzerine geliyorum ve yukarı yazıyorum. Bakın yukarı yönlü oku seçtim. Buradaki renk on kodu aslında buraya yeşil de yazabilirdik. Yani pozitif değerleri yeşil emoji ile göster. Renklendireceğim. E, fakat yeşil, yani yeşil yazdığımızda gelen renk çok açık tonlu bir yeşil olduğu için renk on koyu yeşilin renk kodudur. Buradan gördüğünüz gibi bunu ekleyebilirsiniz. Sonra noktalı virgül diyorum. Tekrar Alt G R ve sekiz tuşuna basarak köşeli parantezimi açıyorum. Buraya da kırmızı yazıyorum ve Alt G R dokuz ile köşeli parantezimi kapattım. İngilizce Excel kullanan arkadaşlarımız buraya color on, buraya da red yazacaklar arkadaşlar. Ve sonra tekrar Windows noktaya bastım. Bu sefer buraya geliyorum ve aşağı yazıyorum. Şimdi de aşağı yönlü bir emoji ekledim. Sonra tamam dediğimde şöyle ortalayalım. Şuraya da başlığı da değiştirelim. Durum diyelim. Şuradan küçültelim. Bakın satış durumum, yani alüminyumun glass'a göre farkını, daha doğrusu glass'ın alüminyuma göre farkını getirdi. Düşmüş altı milyon altı yüz on üç bin yüz seksen dörtten buraya düşmüş arkadaşlar değerler. Düşen değerler kırmızı ve aşağı yönlü, pozitif değerler, artan değerler de yeşil ve yukarı yönlü emoji ile burada biçimlendirmiş oluyoruz değerli arkadaşlar. Emoji ile beraber bir de burada koşullu biçimlendirmedeki simge kümelerinden ekleyelim. Bakın buradan satış miktarını tekrar tuttum ve en alta attım. Buradaki değerlerimi de geliyorum ve seçiyorum öncelikle. Koşullu biçimlendirme, Simge kümeleri ve buradan istediğim bir tanesini seçerek yüzdelik durumlarına göre buradan ekleme gerçekleştirebiliyorum. Ya da diğer kurallar diyerek More Rules'dan ilgili iletişim kutusunu açıyorum. Bakın buradan mesela şöyle ok işaretlerini getirelim ve buraya koyalım. Yüzdelik değer, yani yüzde otuz üçe göre çalışıyor şimdi mevcut durumda. yüzde otuz üçün altındaki değerlere aşağı yönlü kırmızı ok, sayıların arasındaki korelasyona göre yüzde alıyor. yüzde otuz üç altmış yedi arasında sağ yönlü sarı ok, yüzde altmış yedinin üzerine de yukarı yönlü yeşil ok ekliyor. Ben böyle olsun istemiyorum. Mesela sayı diyorum. Bunu da sayı yapıyorum. Şöyle diyelim. E, dört milyon. Şuraya dört milyon yazacağım. Şuraya da beş milyon yazacağım. Bakın. Burada ben dört milyon ve beş milyon yazarak şunları tanımladım. dört milyonun altındakilere aşağı yönlü kırmızı ok ekle. dört milyon ve beş milyon arasındakilere sağ yönlü sarı ok ekle. beş milyonun üstündekilere de yukarı yönlü yeşil ok ekle dedim. Bakın burada yalnızca simge göster var. Show icon only İngilizcesi. Bunu işaretlersem sayıları kaldırır ve sadece ikonları ekler. Bakın tamam dedim. Gördüğünüz gibi buraya benim istediğim şekilde ikonları, daha doğrusu simgeleri, şuraya da simge diyelim. Bakın simgeleri ekledi ve getirdi. Hayır, ben tekrar bu simgelerin yanında sayıları da görmek istiyorum derseniz eğer, bunları seçiyorum tekrar. Koşullu biçimlendirme, Conditional Formatting, en altta kuralları yönet seçeneğim var. Buna tıklıyorum. Manage Rules ve kuralı düzenle, Manage Rules diyorum ve başlangıç noktasına geri döndüm. Buradaki yalnızca simge göster, Show Icon Only ikonunun işaretini kaldırdım ve tamam dediğimde ve tekrar tamam dediğimde şöyle genişletelim. Sayıların yanına ikonları ekledi ve getirdi. Şöyle binlik ayırıcıyla da ayıralım. Benim istediğim şekilde dört milyonun altındakilere aşağı yönlü kırmızı ok, dört beş milyon arasına sağ yönlü sarı ok, beş milyonun üstündekilere de yeşil ok olacak şekilde eklemiş oldum. Yapay zeka aracı olan Copilot'a, Copilot'a nasıl demek isterseniz, Copilot'a veri analizi nasıl yaptırabiliriz size bunu göstereceğim. Fakat sizde Copilot olmayabilir. Peki Copilot yoksa nasıl alabilirsiniz? Bunun belli şartları var. Bu şartları yerine getirirseniz satın alarak Copilot ikonunu Excel'inizin içerisine dahil edebilirsiniz, ekleyebilirsiniz. Şimdi bakın böyle bir veri dizinim var. Herhangi bir hücreyi seçtim. Copilot'u kullanabilmek için mutlaka öncelikle verilerinizi OneDrive'a kaydetmeniz gerekiyor. Otomatik kaydedi açıyorum. Sonra Copilot'a tıklıyorum. Ve şu anda mesela şunu soralım sevgili arkadaşlar. Bakın buradan işte formül oluştur diyerek formül oluşturabilirim. Şunu anlamama yardımcı ol diyerek bakın şurada bana öz-, özel, özellikler çıkartacak. Pivot table'ları ve grafikleri gördüğünüz gibi kullanarak analiz yapma diyor.
Özetleme diyor. Bakın hangi üründen toplam ne kadar satmışım onun pivot tablosunu otomatik olarak kendisi oluşturdu. Bakın yeni bir sayfa ekle diyerek yeni bir sayfada gördüğünüz gibi otomatik olarak pivot tablo oluşturdu ve ürünlere ait toplam satış miktarlarını buraya getirdi. Ya da biraz daha yukarı çıkalım. Renk ve biçimlendirme uygula. Yani burada koşullu biçimlendirme özelliklerini yapıyor arkadaşlar. Şöyle geri al diyelim. İlgili işlemi kaldıralım. Bakalım başka ne var? Copilot'a sor diyor. İşte değerleri nasıl toplarım, nasıl, hangi formülü kullanabilirim toplama için gibi seçenekleri buradan gerçekleştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda istemleri görüntüleyebilir. Yani yapmış olduğunuz işlemleri, az önceki alanları görüntüleyebilir ya da soru sorarak da, konuşarak da Copilot'u yönlendirebilirsiniz. Mesela ben şunu sormak istiyorum. Hangi ülkeye toplam ne kadar satış yapmışız? Bakın sordum. Bakalım bana nasıl bir sonuç verecek. Gördüğünüz gibi verileri çözümlüyor diyor. Bana bir grafik oluşturdu. Ben grafik istemiyorum. Bana bunu pivot table ile gösterir misin diyorum. Bakın gördüğünüz gibi bu bir pivot chart'tı. Bakalım pivot grafiği. Bakın gördüğünüz gibi pivot oluşturdu. Yeni bir sayfa eklediğimde, ekle dediğimde bakın hangi ülkeye toplam ne kadar satış yapmışız bunu buradan çıkartabiliyoruz. Pivot sayfasına geliyorum. Aynı soruyu tekrar kontrol C ile kopyaladım. kontrol V ile yapıştırıyorum. Aynı soruyu pivot sayfasındayken yapıyorum. Bakın şu anda verilerimi özetliyor. Gördüğünüz gibi ilgili grafiği ekledi ve yeni bir sayfa ekle dediğimde yeni bir sayfada pivotla beraber grafiği de getirip bana burada eklemiş oldu. Şimdi şunu soralım. Yıllık bazlı, yıllık bazlı toplam satışları gösteren bir pivot table oluştur diyorum. Bakın hemen yazdım promptumu ve gönderdim. Gördüğünüz gibi yıl bazlı da ilgili işlemi gerçekleştirdi. Yeni sayfa ekle dediğimde yeni bir pivot ekledi ve veri analizimi burada tamamladı. Yani inanılmaz hızlı çalışıyor ve gerçekten sürekli gelişen bir yapıda Copilot'la istediğimizi gerçekleştirebiliyoruz. Mesela şunu soralım. Satış miktarından iade miktarını çıkartarak net satış miktarlarını ülke bazlı olarak pivot tabloda göster dedim. Zor bir soru sorduk. Bakalım gerçekleştirebilecek mi?
Merakla bekliyorum ben de. Bunu çözümleyebileceğim. Tamamlıyorum dedi. Şu anda istemler üzerinde çalışırken sorun yaşıyorum. İsteminizi daha sonra göndermeyi deneyin diyor. Bunu çıkartamadı. Zor bir soru sorduk gerçekten. Ama mutlaka ilerleyen zamanda geliştirmeler yapılarak bu güncellenecektir ve gerçekleştirilebilecektir. Tekrar gönderdim. Bakalım nasıl bir sonuç alacak. Maalesef bunu gerçekleştiremedi arkadaşlar. Mesela burada bana bir öneride bulundu. Teslim edildi kısmına ait kaç sevkiyat var diyor. Tıkladım. Şu sağ taraftaki bakın sevk edildi ve teslim edildiğe ait değerler var. Sadece sevk edildiğe ait. Bakın yeni bir satır ekle dedim. Gördüğünüz gibi şuradan şimdi pivotuna bakalım bunun. Bir de gördüğünüz gibi sevk edildiğe ait toplam satış adedini bana buraya getirdi. Peki sohbet geçmişimizi nasıl silebiliyoruz? Bakın yukarı en üstte sohbet geçmişi diye bir kısım var. Buna tıklıyorum. Gördüğünüz gibi buradan sil seçeneği var. Sile bastığımda başlangıç noktasına döndüm ve bütün yapmış olduğum sorguları sildim ve yeniden sorgu yapabilecek hale geldim arkadaşlar. Veri analizi tarafında şunu da sormak istiyorum. Bakın buraya yapıştırdım. Ürün adı ve cinsiyet bazlı toplam satış adetlerini gösteren bir pivot table oluştur diyorum. Bakalım şu anda bana nasıl bir sonuç verecek? Evet. Ürün adları ve cinsiyet bazlı bir şey oluşturacağım dedi ama yeni sayfa ekle diyorum. Bakalım nasıl bir şey çıkacak? Evet. Ürün adı ve cinsiyet bazlı bir gördüğünüz gibi pivot tablo oluşturdum. Bütçe ve gerçekleşen arasındaki farkları bulduralım. Şöyle diyorum. Bütçe ve gerçekleşen arasındaki farkları bul. Bakalım bana yeni bir sütun önerisiyle gelecek mi? Evet bakın L iki eksi K iki doğru söyledi. Bütçe ve gerçekleşen sütun ekle dedim. Ekledim. Sütun şu anda eklendi. Bana fark sütunundan bir pivot table öner diyorum. Bakalım ne diyecek. Veri analizi tarafında bakalım nasıl çalışacak. Evet. Ortalama farkları getirdi. Yeni bir sayfa ekle diyorum. Bakın veri analizi tarafında da muhteşem çalıştı. Şunlar ortalama değerler. Buradaki sayı değerlerimizi seçip bakın virgülden sonraki basamağı azaltalım. Ürün bazlı ortalama fark, bütçe ve gerçekleşen arasındaki ortalama fark değerlerine ait bir pivot table oluşturdu. Bir de grafik ekletelim. Bir grafik de ekler misin fark verilerine? Bakalım burada nasıl çalışacak? Copilot bizi yanıltmıyor. Gördüğünüz gibi ekledi. Yeni bir sayfa oluştur dedim. Ve yeni sayfada daha doğrusu az önceki farkın yanına bir de pivot grafiği ekledi ve bana muhteşem bir şekilde verdi.